ETV Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir, Bünyan'da yaşanan sel felaketi sonrasında bölgeye giderek incelemelerde bulundu. Selde hayatını kaybeden Muhittin Saraç'ın ailesini de ziyaret etmeyi ihmal etmeyen Milletvekili Özdemir, sel felaketi ve Bünyan Taşkın Koruma Kanalı için Türkiye Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı ile görüştü.
Ödenek yetersizliğinden bahsetmişlerdi ama gelirken biraz evvel haber geldi. Sizin buranın ödeneğinin Tarım Bakanı derhal tahsis edilmesi hususunda talimat verdi. Burası halledildi.
Yapıma başlıyoruz Allah.
Diğer 3 mahalleyi de ben takip edeceğim. Burası başlıyor inşallah.
Gelin bakayım bak, başkanımıza bir hoş geldiniz deyin.
Yani keşke can kaybı olmasaydı.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir, Bünyan Güllüce Mahallesi'nde yaşanan sel sonrasında Bünyan Belediye Başkanı Selahattin Metin'le bir araya geldi ve sel felaketinde hayatını kaybeden Muhittin Saraç'ın ailesine taziye ziyaretinde bulundu. Milletvekili Özdemir vatandaşlara yaşanan sel felaketi sonrası Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'yla geçmiş zamanlarda ödenek çıkmayan Bünyan Taşkın Koruma Kanalı ile ilgili görüştüğünü ve konu üzerine talimat verildiğini söyledi.
Ödenek yetersizliğinden bahsetmişlerdi ama gelirken biraz evvel haber geldi. Sizin buranın ödeneğinin Tarım Bakanı derhal tahsis edilmesi hususunda talimat verdi. Burası halledildi.
Yapıma başlıyoruz Allah.
Diğer 3 mahalleyi de ben takip edeceğim. Burası başlıyor inşallah.
Gelin bakayım bak, başkanımıza bir hoş geldiniz deyin.
Yani keşke can kaybı olmasaydı.
Bünyan'daki selde hayatını kaybeden Muhittin Saraç düzenlenen cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber.
Bünyan'daki selde hayatını kaybeden Muhittin Saraç düzenlenen cenaze namazıyla son yolculuğuna uğurlandı. Bünyan Güllüce Mahallesi'nde aşırı yağış nedeniyle yaşanan sel felaketinde yaşamını yitiren Saraç'ın Güllüce Mahallesi'ne kılınan cenaze namazına Kayseri protokolü, Saraç'ın yakınları ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı. Güllüce Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verilen Saraç için ailesi ve yakınlarına taziyede bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve sevenlerine başsağlığı ve sabırlar dilerim ifadelerini kullandı. Güllüce Kabristanı'nda defnedilen Saraç için Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunarak dua edildi. Büyükkılıç, mahalleli ile de görüşerek taziye dileklerini iletti.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Bünyan'daki sel bölgesine toplam 24 iş makinesi ve 71 personelle destek vererek tüm imkanlarıyla yaraların sarılmasına katkı sağladı. Aşırı yağışlar nedeniyle sel meydana gelen Bünyan ilçesi Güllüce mahallesindeki afetin ilk anlarından itibaren anında bölgeye intikal eden Büyükşehir Belediyesi ekipleri sevk edilen onlarca iş makinesiyle gece gündüz demeden hem arama kurtarma faaliyetlerine destek verdi hem de önlem alınması ve hasarın giderilmesi kapsamında görev aldı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi meydana gelen sel felaketinde suda kaybolan vatandaşı arama faaliyetlerine toplam 7 araçla kıyı taraması yapılması için 36 personel ve su içerisinde arama kurtarma faaliyetleri için 8 dalgıç personel olmak üzere toplam 44 personelle destek verdi. Bünyan'da meydana gelen sel felaketinde Kayseri Büyükşehir Belediyesi sadece itfaiye birimiyle değil ilgili tüm birimleriyle imkanlarını seferber ederek çalışma yaptı.
Bir kişi olduğunu beyan ediyorlar. Biz burayı taramak suretiyle aşağıda aracın olduğu bölgeye ulaştık. Sayın Valimiz ve ekibi de aşağı kısımda sektörleri ayırdık. Bir kez taramış olduk, yeterli değil dedik. Yeniden bu bölgeye itfaiye olarak, Büyükşehir'in ekibi olarak biz tarayacağız. Ondan sonra JAK ve özel ekipler onlar da aşağı sektörde aramalarını devam ettirecekler.
Bu doğrultuda Büyükşehir Belediyesi Bünyan'daki sel felaketinde 24 iş makinesi ve 71 personelle çalışma yürüttü. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarının dayanışmasıyla yaraların sarıldığını ve bölge halkının her zaman yanlarında olacaklarını ifade etti. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, ayçiçeği ve şeker pancarı üreticisinin sorunlarını dinledi.
Bu ülkenin kurtuluşu tarımdan geçiyor kıymetli muhtarım.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Kocasinan ilçesi Mahzemi Mahallesi'nde muhtarlar ve üreticilerle buluştu. Şeker pancarı ve ayçiçeği üreticilerinin sorunlarını dinleyen Genç'in konuya ilişkin yazılı açıklaması şöyle. İktidarın tarım politikaları her geçen yıl daha fazla çiftçimizi borç batağına sürüklüyor ve üretimden uzaklaştırıyor. Şeker pancarı ve ayçiçeği üreticilerimiz her yıl açıklanan taban fiyatlarla ayakta kalmaya çalışırken artan maliyetlerin altında eziliyor.
2018 yılında tonu 235 TL olan şeker pancarı taban fiyatı 2023 yılına geldiğimizde tonu 1855 TL olarak açıklandı. Şeker pancarı üreticilerimiz alım fiyatının bu yıl ton başına 2500 lira olmasını bekliyor. Döviz kurundaki dalgalanmalar, gübre, ilaç, mazot ve enerji fiyatlarındaki astronomik artışlar çiftçilerimizin üretim maliyetlerini insafsızca artırdı.
Bu ülkenin kurtuluşu tarımdan geçiyor.
2018'de kazandığı parayla en az 10 çeyrek altın alabilen bir çiftçi bugün aynı emekle değil altın almak ürettiği mahsulü satamıyor.
Muhtarlar. Gerçekten ben Milli Savunma Komisyonu üyesiyim. Ama Milli Savunmanın temeli gıda güvenliğinden geçer.
Bu tablo iktidarın çiftçiyi nasıl göz ardı ettiğinin ve onların emeğini nasıl hiçe saydığının en somut göstergesi.
2 sene önce biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı patlak verdiğinde vay gemiler yola çıktı, çıkamadı, onun endişesini yaşadık.
Ayçiçeği üreticilerimiz de şeker pancarı üreticilerinden farklı bir kaderi paylaşmıyor.
Ekmek çıkmayacak, un olmayacak şeklinde.
Mazota zam geliyor.
Bu vatanın yiğit çiftçileri ayçiçeği gibi stratejik bir ürünü ekmekten çekinir hale gelmişse burada durup düşünmek gerekir.
Tamam, hepsini aynı oranda koy. Eyvallah. Biz bir şey demiyoruz. Biz fazla bir şey de istemiyoruz. Sen ne kadar koyuyorsan bizimkine de o kadar koy.
Kayseri, Türkiye'nin kabak çekirdeği ihtiyacının %40'a, ay çekirdeği ihtiyacının ise %12'ye yakınını karşılamasına rağmen Kayserili üreticiler havza bazlı destekten yararlanamıyor.
Biz bunu istiyoruz. Yeri yok, yok ya.
Ürünleri çerezlik ve nadas olarak kabul edildiği için gübre ve mazot desteği alamayan çiftçilerimiz acilen kapsamlı bir politika ve destek bekliyor. Çiftçimiz üretimden vazgeçerse yarın sofralarımıza koyacak ekmeği bile bulamayacağız. Türkiye gibi verimli topraklara sahip bir ülkenin gıda güvenliğini sağlayamaması kabul edilemez.
Muhtarlar. Gerçekten ben Milli Savunma Komisyonu üyesiyim. Ama Milli Savunmanın temeli gıda güvenliğinden geçer.
Çiftçilerin desteklenmesi sadece taban fiyatlarla sınırlı kalmamalıdır.
2 sene önce biliyorsunuz Ukrayna-Rusya savaşı patlak verdiğinde vay gemiler yola çıktı, çıkamadı, onun endişesini yaşadık.
Gübre, mazot, ilaç gibi temel girdilerde devlet desteği artırılmalı, çiftçinin sırtındaki maliyet yükü hafifletilmelidir.
Ekmek un olmayacak şeklinde.
Çiftçimizin sesi olmaya, onların haklarını savunmaya devam edeceğiz.
Mazota zam geliyor. Tamam, hepsini aynı oranda koy. Eyvallah. Biz bir şey demiyoruz. Biz
Yargıtay düğünde takılan altınların kime ait olacağına dair tartışmaları bitirecek yeni bir karara imza attı. İşte detaylar.
Yargıtay, düğünde takılan altınlar kadının mı erkeğin mi sorusuna değişikliğe giderek noktayı koydu. Çiftlerin özellikle boşanmasıyla birlikte ortaya çıkan ziynet eşya anlaşmazlığı konusunda Yargıtay, emsal nitelikte bir karara imza attı. Yargıtay 2. Hukuk Dairesi bir davada ziynet eşyalarının paylaşımında anlaşma bulunmadığı takdirde, örf ve adetlerin varlığına göre aksi takdirde kadın veya erkeğe takılan ziynetlerin kendilerine ait olduğu kararına hükmetti.
Bakalım Kayseri'de yaşayan vatandaşlar bu kararı nasıl değerlendirdi?
Yargıtay emsal bir karara imza attı. Artık düğünde takılan takılar kime takıldıysa o kişide kalacak. Bakalım Kayseri'de yaşayan vatandaşlar bu duruma ne söyledi?
İkisine de saygı duyuyorum. Kime takılırsa onda kalması daha doğrudur.
Doğrusu da o. Kime takılırsa ona kalacak altın tabii. Kız da kalır, oğlan da oğlan da kalır.
Olabilir tabii. Ama bayana kalması daha mantıklı. Ezilen taraf olduğu için bence.
Bayan, bayan değil işte.
Yoksa eşit tabii ki olabilir kime takılırsa ama bence bayanda kalması mantıklı. Çünkü çalışmıyor.
Vallahi bence en iyisi o. Mantıklı ve gayet de uygun.
Kime takıldıysa onda kalacak. Evet doğru. Kime takıldı gelin kıza onda kalacak. Erkeğe erkekte kalacak.
Bence ortak bir karar olması lazım. Çünkü burada kadın erkek eşitliği de var. Herkes ayrıldığı zaman da eşit bir şekilde hayatını daim etmek lazım yani. Bencil davranmamak gerekir. Yani erkeğe takıldı ya da bayan takılması lazım diye bir şey açıklamada bulunmak doğru bulmuyorum ben.
Yani o bir zaten hediyedir gelin için, damat için. Onun geri alınması da uygun değildir.
Bence iyi. Tabii ki. Erkeğe takılıyorsa erkeğin olsun, kadına takılıyorsa geline gelin olsun.
Bence doğru. Gelin üzerine takılıyorsa gelinindir altınlar. Evet, kime takılırsa onun olmalı.
Ne düğünde varım ne de takıda varım. Hiçbir şeyde yokum. Takılmasın daha iyi.
Kayseri'de yaşanan asayiş olaylarını derlediğimiz haber turumuzla bültenimize devam ediyoruz.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince son bir haftada 8 operasyon gerçekleştirildi. Operasyonlar sonucu 24 kişiye yasa işlem yapılırken bunlardan 7'si adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Öte yandan yapılan aramalarda 130,24 gram uyuşturucu madde ve bir adet hassas terazi ele geçirildi. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından terör örgütlerinin faaliyetlerinin deşifre edilmesi ve engellenmesine yönelik bir haftalık faaliyet raporu yayınlandı. Son bir haftada düzenlenen operasyonlarda FETÖ, PYD terör örgütü soruşturmaları kapsamında bir kişi yakalanarak gözaltına alındı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekiplerinin son bir hafta içerisinde gerçekleştirmiş olduğu çalışmalar sonucunda 14 faili meçhul hırsızlık olayı aydınlatılırken bu olaylara karışan 16 şüpheli yakalandı ve 5 şahıs da tutuklandı. Hırsızlık malı olan 600 bin lira değerindeki eşyalar ve bir çalıntı motosiklet ise sahiplerine eksiksiz şekilde teslim edildi. Öte yandan toplamda 211 yıl 7 ay 4 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan 158 şahıs yakalandı. 68 şahıs ise tutuklandı. Yapılan aramalar ve operasyonlarda toplamda 8 adet ruhsatsız tabanca, 3 adet ruhsatsız tüfek, 5 adet kuru sıkı tabanca, 2 adet havalı tabanca, 7 adet bıçak ve 233 adet fişek de ele geçirildi.
Kayseri'nin Kocasinan ilçesi Fevzi Çakmak Mahallesi'nde işletmelerin olduğu güzergahta bulunan şüpheli paket panik yarattı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve bomba imha ekibi gönderildi. Ekiplerin çevrede aldığı güvenlik önlemi kapsamında paket fünye ile kontrollü bir şekilde patlatılırken çantanın içerisinden kıyafet çıktı.
Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, Gültepe Mahallesi'nde faaliyet gösterecek olan Melikgazi Belediyesi Ali Başyazıcıoğlu Aile Sağlığı Merkezi, Kur'an Kursu ve cami inşaatını yerinde inceledi.
Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Gültepe Mahallesi'nde faaliyet gösterecek olan Ali Başyazıcıoğlu Aile Sağlığı Merkezi, Kur'an Kursu ve cami inşaatını yerinde inceledi. 10 ay gibi kısa bir sürede inşaatın büyük çoğunluğunun tamamlandığı proje hakkında açıklama yapan Başkan Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, şu anda Gültepe mahallemizdeyiz. Burada güzel bir kompleks yapıyoruz. Ali Başyazıcıoğlu hayırseverimizle birlikte sağlık ocağımız, Kur'an kursumuz ve camimiz. Üçü bir arada çok güzel bir mekanda. Burada hakikaten de büyük bir ihtiyacı karşılayacak şekilde yoğun bir nüfus vardı. Bu nüfusun bütün bu üç tesisten aynı noktada faydalanması için güzel bir çalışma. Tam 10 ay oldu kazıya başlayalı ve 10 ay içerisinde kaba inşaatı bittiği gibi ince inşaatında bir kısmı tamamlandı. Yıl sonuna buranın komple tamamlanması için müteahhitimiz sağ olsun uğraşıyor. Ali Başyazıcıoğlu Bey'e, ailesine, Başyazıcıoğlu ailesine teşekkür ediyoruz.
Kocasinan Belediyesi su kaynaklarının verimli kullanılması ve enerjiden tasarruf sağlanması amacıyla park ve yeşil alanlarda otomatik sulama sistemini yaygınlaştırıyor.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, LED teknoloji aydınlatma ile bir yılda 2,5 milyon TL tasarruf sağladıklarını hatırlatarak, otomatik sulama sistemi ile de önemli ölçüde su, zaman ve enerji tasarrufu sağladıklarını vurguladı. Belediye hizmetlerinin akıllı sistemlere entegre edildiğini belirten Başkan Çolak Bayraktar şöyle konuştu.
Kazandırma noktasında yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Allah nasip ederse sene sonu itibariyle başlamış olduğu bu bölge çok Kocasinan'ın her bir bölgesinde, özellikle park ihtiyacı olan mahallelerimizde veyahut da mülkiyet olarak artık kamuya geçmiş, belediyemize geçmiş, mülkiyet sorunu kalmamış, imar planlarında park olan her bir alanı da yeniden park yapmak, Kocasinan'ımıza yeni alanlar kazandırma noktasında yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Allah nasip ederse sene sonu itibariyle şu an başlamış olduğumuz ve birçok mahallemizde devam eden park çalışmaları devam ediyor ve bu park çalışmaları bölgedeki yaşayan, çevredeki yaşayan sakinlerimizin pencerelerini açtıkları zaman, dışarıya çıktıkları zaman yüzlerine gülümseyecek parklar olarak tamamlanmış olacak.
Öte yandan daha yeşil bir Kocasinan için çalışmalara hız kesmeden devam eden Kocasinan Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, ilçe genelindeki mevcut parklarda otomatik sulama sistemini yaygınlaştırırken yeni park yapımında ise otomatik sulama sistemini monte ediyor. Zaman ayarlı ve noktasal sulama sayesinde su kullanımı azalırken aynı zamanda hem enerji hem de zamandan tasarruf sağlanıyor.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın kırsal mahallelerde yaşayan çocuklara yönelik hayata geçirdiği Gezici Kütüphane Okuma Şenliği yaz dönemi sona erdi.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın kırsal mahallelerde yaşayan çocuklara yönelik hayata geçirdiği Gezici Kütüphane Okuma Şenliği yaz dönemi sona erdi. 2 ay süren Gezici Kütüphane Okuma Şenliği 19 Ağustos'ta Akçakaya Mahallesi'nde düzenlenen programla son buldu. Çocukların hem eğlenip hem de öğrendiği etkinliklere 8.850 çocuk katılarak bir rekora imza atıldı. 22 kırsal mahallenin tamamını kapsayan etkinlik 26 Haziran'da Kuruköprü Mahallesi ile başladı. Salı ve Perşembe günleri düzenlenen uygulama kapsamında her hafta iki mahalle ziyaret edildi. Her yaştan okuyucuya hitap eden organizasyonda çocuklar için de eğlenceli aktiviteler gerçekleştirildi. Kitap okuma etkinliğinin yanı sıra geleneksel sokak oyunlarından müzikli drama yarışmalara, kukla gösterilerinden boyama etkinliğine kadar çok sayıda eğlenceli aktivite çocuklarla buluştu. Etkinlikte ayrıca çocuklara kek ve su gibi çeşitli ikramlıklar hediye edildi.
Hacılar Belediyesi yeni hizmet binası Hacılar Cumhuriyet Meydanı'nda haftanın ilk günü mesaiye başladı. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan yeni hizmet binası önünde personelle bir araya gelerek dualarla binanın açılışını yaptı.
Hacılar Cumhuriyet Meydanı'na taşınan Hacılar Belediyesi tüm birimleriyle birlikte Hacılar Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan İçişleri Bakanlığı tarafından inşa edilen yeni hizmet binasına taşındı.
Cami Kebir'in yanında yer alan modern binada tüm hazırlıklar tamamlandı.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun.
Ve belediye çalışanları mesai saatinin başlamasıyla birlikte dualar eşliğinde yeni binaya geçti.
Her şey yolunda mı? He? Hacılarımıza müstakil bir bina kavuşturulmuş oldu.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan yeni hizmet binası önünde personeliyle bir araya geldikten ve duaların ardından binayı gezdi.
Depreme dayanıklı ve daha güzel hizmetleri yapabilmek adına bu binamız bugün itibariyle hizmete geçmiş bulunmakta.
Yeni çalışma alanlarını inceledi. Başkan Özdoğan yeni hizmet binasının hayırlı olmasını dileyerek şunları söyledi.
İlçemize hayırlı olsun diyorum. Rabbim bize yaptığımız işlerin daha güzellerini. Artık hemşerilerimiz bizi cami kebirimizin hemen yanındaki belediye hizmet binasında ziyaret edebilirler. İş ve işlemlerini daha kaliteli, daha güzel yapabilmek adına bugün belediye hizmet binamıza taşınmış bulunuyoruz. Bu binanın yapımında emeği geçen tabii ki İçişleri Bakanlığımıza, Sayın Valimize, Büyükşehirimize, kentsel dönüşüm çalışmalarında ve tabii ki de değerli önceki dönem bakanlarımıza, milletvekillerimize ben teşekkürlerimi sunuyorum.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.